Katmer yaptık.
Peynirli poğaça yaptık. Haşhaşlı katmer yaptık. Tekrar e, bekmezli, tahinli, cevizli katmer yaptık. Çiğ köftemizi yaptık. Bu bir bölümü birazını dolabımıza koyduk. Gelirseler afiyetle yerler çocuklar. Biraz sonra çayımızı da koyacağız. Fırınımızı yaktık. Fırınımız ısınıyor.
Şöyle.
Yiyenlere afiyet olsun. Heh.
Buyurun gelin.
Buyurun gelin. Hanım yapılış şeklini gösteriyor. Bilmeyenler <laughs> öğrensin. Ha, nasıl yapıldığını. Ha. Haşhaşlıyı da aynı bu şekilde yaptık. Bu hem haşhaşlı hem bekmezli.